Vodafone'a kayıtlı telefonunuzu açıkken kapalı gösterme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Vodafone operatörü kullanan telefon kullanıcıları da Vodafone telefon açıkken kapalı gösterme yöntemlerini merak etmektedir. Telefon açıkken kapalı gösterme yöntemlerinde Vodafone operatörüne özel bir yöntem bulunmamaktadır. Vodafone kullanıcıları her operatörde uygulanan kodların ikisini de denemelidir. Birinci kod kare 35 yıldız 40 kare kodunu telefonlarına girmelidirler. Eğer Vodafone operatörü bu kodu kabul etmiyorsa ikinci kod olarak yıldız yıldız 21 yıldız 0 292 çift 0 177 kare kodunu denemelidir. İlk kodun aktifliğini kaldırmak için ise kullanıcılar yıldız 35 kare 4 adet 0 kare kodunu kullanmak durumundadır. Eğer Vodafone ikinci kodu kabul ediyorsa ve ikinci kod çalışıyor ise ikinci kodu etkisiz hale getirmek için ise kullanıcılar kare 21 kare kodunu kullanabilir. Bu şekilde iptal edebilir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.